E, merhaba, ben Şevval. E, İstanbul Arel Üniversitesi Grafik Tasarım Bölüm Birincisi, aynı zamanda Güzel Sanatlar Fakültesi birincisiyim. Ben kendimi e, grafik tasarımda bulduğumu düşünüyorum. Grafik tasarım benim için insanın içindeki benliğini dışa vurum, vurulmuş şekli bence. Grafik tasarımı kendimi anlatmak için kullanıyorum açıkçası. Yani hatta böyle bir projem vardı, grafik tasarım ne içindir diye. Ve ben bu bunu bir afişe dönüştürerek grafik tasarım kişisel kimliği bulmak içindir diye bir afiş projesi üretmiştim. Bizim okulumuzda benim girdiğim senede bir tane Mac laboratuvarı, bir tane de Windows laboratuvarı bulunuyordu. Ama şu an her şey daha çok değişti ve gelişti. Yeni Mac'lerimiz geldi, yeni Windows bilgisayarlarımız geldi. Yeni oldukları için onlarla çalışmak çok daha kolay ve hızlı oldu. Çünkü artık yeni trendleri takip edebilmemiz daha da kolaylaştı. İşlediğimiz derslerde desen vardı, temel tasarım vardı, temel tipografi dersleri aldık, animasyon dersleri dahi aldık. Kendimizi o alanda da geliştirebilelim diye. Hocalarımız hem arkadaşlarını hem tanıdığı sektörden sanatçıları hem online hem yüz yüze toplantılara davet ediyordu. Biz de bunlara katılıyorduk. İstediğimiz zaman sanatçılara hemen bir online soru sorabiliyorduk. İstediğimiz cevabı istediğimiz zaman alabiliyorduk. Okulun içinde çalışma imkanımız dahi var. Kendim hatta üçüncü sınıftayken bir tasarım kulübü kurarak tasarımı seven insanları bir araya getirerek okulun içinde daha fazla aktif olmalarına destek oldum. Bu şekilde biz kendimiz sanatçılar davet ettik okula. Çanta boyama, bardak boyama etkinlikleri yaptık. Dışarıda bir atölyemiz dahi oldu. Bir grafik tasarım öğrencisi kendini geliştirebilmek için asla durmamalı. Sürekli yeni trendleri takip etmesi gerekiyor. Çünkü sürekli değişen bir dünyanın içerisinde var, var oluyoruz. Şu an bile yapay zeka her yere erişmiş durumda. Yeni grafik tasarımcı fikirlerini okumamız gerekiyor. Onların sanatlarına bakmamız gerekiyor. İşlerini incelememiz gerekiyor. Bu bölüm gerçekten sanatsever insanlar için çok önemli bölüm. Arel Üniversitesi de bana sanatı daha çok sevdirdi ve bu yönümü geliştirmeme yardımcı oldu. Bu okuldan mezun olmaktan çok mutluyum.